Teklifler sunacağız müşterilerimize. Bu yarından itibaren de olabilir. Ama 7. bir tane bir tüyo vereyim, bir tanesi. Mesela bizim kendi ithalatımız, ürünün Türkiye distribütörü olduğumuz bir tonerimiz, yeni tonerimiz geliyor. Samsung 4521 toner. KDV dahil 35 liraya gelecek ki ithal bir tonerimiz olacak. Bu hiçbir şekilde dolum falan veya hani muadil olarak değil. İthal bir tonerimiz olacak ve 35 TL KDV dahil ki bu Türkiye rekoru bir fiyat. Yaklaşık 3000 sayfa baskı kapasitesi olan bir ürün. Bu bir tane tüyo verdim size. Yine bir DEC telefon, hepsini söylemeyeyim de tabii. Yine bir Siemens DEC telefonda şu anda Türkiye'de hiç görülmemiş bir fiyattan belli adette stoklarımız bugün elimizde olacak. Belli adette stok çektik. Yani 7. yılımızda Tempo Bilgisayar'da fiyatlarda şenlik var diyoruz. Okul döneminde de gösterilmiş olan ilgiye teşekkür ediyorum. Karneler bu dönem çok iyiydi. Tepkiler bu şekildeydi. Yine karne hediyelerimiz devam ediyor. Tempo Bilgisayar'da Casper bilgisayardan başka bilgisayar satılmamakta. Casper ailesi olarak 8 personelimize desteğimize devam ediyoruz. Bunun yanında zamanımız kısıtlı. Kamera sistemlerine de yine full tempo devam ediyoruz. Sloganımız belli. Evinizi ve iş yerinizi dünyanın her yerinden izleyin sloganımız var. Ve bunun yanında da yine yazılımda, özellikle market programında ve ticari programlarda yine kendi distribütörü olduğumuz, kendi program yazılımımızı full tempoyla en iyi hizmette en kısa zamanda sunmaya devam ediyoruz. Mağazamızda şenliklerimiz başladı. Fiyat şenliği, indirim şenlikleri, herkesi mağazamıza davet ediyoruz.
Evet sevgili izleyenler, duydunuz. Tempo Bilgisayar size 2 tane tüyo verdi ama kalan 5'ini söylemedi. Kalan 5'ini diğer programlarda söyleyecek herhalde.
7. yılda 7 tane değil, 15 tane sürprizimiz var. Bu 15 tane sürprizimizi de 2 tanesi söyledik, 13 tanesini. Aslında hepsi bir sürpriz, hayat bir sürpriz. Biz de bu hayatın içinde Tempo Bilgisayar olarak 7 yıldır hizmet veriyoruz. 7. yılımızda sürprizleri müşterilerimize sunmaya devam ediyoruz. Bekliyoruz mağazamıza.
Bunun dışında söyleyeceğimiz bir şey yok. Referanslarımız bizi bugünlere getirdi. O yüzden müşteri memnuniyetine her zaman önem verdik. Paradan ziyade müşteri kazanmaya önem verdik. Bunun neticesinde 7. yılı başarılı bir şekilde görerek aldığımızı düşünüyorum.
Evet sevgili izleyenler, biz de Tempo Bilgisayar'a daha nice 7 yıllar diliyoruz. Gerçekten çok başarılı, Alanya'nın gerçekten bilgisayarcısı diyorum ve ailenizin bilgisayarcısı diyorum. Her zaman yanınızda, adresi belli, yeri belli, Muhammed Bey burada. Bu şenliklerden faydalanın diyoruz ve başka bir işletmeye yol alıyoruz. Evet sevgili seyirciler, neredeyiz? Kale Market'teyiz. Kale Market'in merkez şubesinin ikinci katındayız. İkinci katında yeni ürünler koymuş Kale Market. Hemen onları inceleyeceğiz. Bir de konsept değişikliği yapmış. Ürünlerin yerlerinde değişiklik yapmış. Ben hemen burada şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Kale Market'in ikinci katında fast food'umuz var. Günün menüsü, her gün bu menü değişiyor. Mantarlı et sote, cips, pilav, salata, içecek, tatlı sadece 8.50 TL. Bu ürünler her gün öğlen değişiyor sevgili izleyenler. Hemen bu tarafa geçiyorum. Bu tarafta şöyle hemen bahsetmeden geçmek istemiyorum. Kale Market'in açık büfe kahvaltısı var her gün sizler için. Hafta sonu cumartesi pazarda bir saat geriye atılmış olarak saat 12'ye kadar devam eden bir kahvaltısı var. Böyle çocuklarımız için oyuncaklarımız var burada. Kız çocuklarımız ve erkek çocuklarımız için. Burası oyuncak reyonumuz. Bunların da fiyatları çok uygun sevgili izleyenler. Mesela şu görmüş olduğunuz arabanın hemen fiyatını vermek istiyorum. Sadece 4.75 TL diyoruz. Hemen bu tarafa doğru yol alıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası Kale Market'in fast food bölümü. Buraya geldiğiniz zaman öğlen yemek yiyebiliyorsunuz. Hatta isterseniz arkadaşlarınızla gelip bu şekilde toplantılarınızı ve hoş sohbetlerinizi yapabileceğiniz çok güzel, nezih bir ortam, artı manzarası da çok güzel diyorum. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi fast food'umuz var. Ve böyle içeriye doğru ilerlediğimiz zaman içeriye doğru hemen bu tarafta görmüş olduğunuz gibi burası değişmiş efendim. Burası daha önce kremlerimiz vardı ama şu anda şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen sizi karşılayan bir parfüm reyonumuz var. Deodorant reyonumuz var ve altında da görmüş olduğunuz gibi yine rolon reyonumuz var. Bu tarafa doğru ilerliyoruz sevgili izleyenler. Burada bebeklerimiz için ürünlerimiz var. Bebeğe dair her şey. Bebeğimizin tarağı, fırçası, kaşığı, bebek maması, önlüğü, biberon çeşitlerimiz bu şekilde bulabilirsiniz diyorum. Hemen yine bebeklerimiz için dizayn edilmiş şampuanlarımız var. Fiyatları çok uygun diyoruz. Hepsini tek tek fiyatlarını söylemeye kalksam herhalde zamanımız yetişmez. Şöyle yine burası ben bayanlara özel diyorum ama erkeklerimizin de kullanabileceği şöyle ayak bakım ürünlerimiz var burada. Yine saç taraklarımız ve şöyle bizim Eskilere dayanan saç bigidilerimiz var efendim. Başı çok ağrıyan hanımefendiler için bunlar çok pratik. Hemen sarıp saçlarını kendileri dalga verebiliyorlar. Burada görmüş olduğunuz gibi asetonlarımız ve bayanlara özel tüy dökücü kremlerimiz var. Buraya gelip sevgili izleyenler makyaj malzemelerini deneyerek alabiliyorsunuz. Şöyle küçük bir aynamız var, dolabımız var. Görmüş olduğunuz gibi testerlarımız var. Renginize uygun fondötenlerimizi, rujlarımızı sürüp kendinize uygun renk tonunu seçip buradan alabiliyorsunuz. Yine burada bayanlara özel şöyle öncelikle bebek şampuanlarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Sebamed bebek ürünlerinde çok özen ve titizlikle çalışıyor diyoruz. Hemen aşağıya doğru yine temizleyici kremlerimiz var. Farklı modellerde, farklı isimlerde. Yine şöyle çatlak ojelerimiz var. Biliyorsunuz bunlar genç kızlarımız tarafından çok tutuldu. Çok güzel bir ürün. Fiyatı da çok uygun. Yine şöyle de renkli ojelerimiz var. Ve sadece 1.75 TL diyorum. Bu tarafa dönüyorum. Yine bu tarafta da görmüş olduğunuz gibi yine çocuklarımız için oyuncak reyonumuz var. Şöyle daha küçük bebeklerimiz için ayıcıklarımız var. Bu tarafa doğru dönüyorum. Evet, işte erkekleri sevindirecek çok güzel bir şok kampanya. Efendim Jagler parfüm ve deodorant sadece 32.25 TL şık bir kutunun içerisinde. Yine Jagler'in Storm denilen bir markası bu da. Bu da sadece 26.90 TL diyorum. Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Jagler çok güzel şık bir kutunun içerisinde bu şekilde satışa sunulmuş. Bu ay içerisinde 14 Şubat Sevgililer Günü, hemen hanımlara hatırlatalım. Eşlerinize, sevgilinize Sevgililer Günü hediyesi yapmak istiyorsanız çok güzel, kaçırılmaz bir fırsat diyoruz. Yine bu tarafa doğru geçiyorsunuz. Kale Market'in biliyorsunuz burası ev tekstili. Çocuğa, bebeğe dair her şeyi bulabilirsiniz diyorum. Arkamda görmüş olduğunuz gibi hemen bir iç giyimimiz var. İç giyimle de A'dan Z'ye bulabileceğiniz bütün ürünler var. Sevgili izleyenler, hemen bu tarafa doğru geçiyoruz. Bu tarafta hemen arkamda bulunan Kale Kafe diyorum efendim. Burada pastane bölümümüz var. Pastane bölümümüze özel günlerinizi kutlayabiliyorsunuz. Burası hemen züccaciye bölümümüz. Züccaciyeden de A'dan Z'ye bulabileceğiniz her şey mevcut. Sevgili izleyenler, tek tek ben fiyat vermek istemiyorum. Buradaki bütün ürünler şu anda kampanyada. Bütün ürünlerde indirim yapmış Kale Market. Hemen bir ütü masası ürünün fiyatını veriyorum. Sadece 71 TL ve görmüş olduğunuz gibi çok kaliteli diyoruz. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Bu tarafta da oda parfümlerimiz mevcut. El kremlerimiz mevcut. Şöyle farklı saç jölelerimiz var. Farklı modellerde ve farklı isimlerde. Saç boyalarımız hemen buraya geçmiş efendim. Daha önce buraya kedi köpek mamalarımız vardı. Onlar hemen bu tarafa geçmiş sevgili izleyenler. Yine hemen karşısına geçmiş. Yine her zaman söylediğim gibi Kale Market'te her şey çok güzel ve çok şık dizayn edilmiş. Aradığınız her şeyi elinizin altında bulabilirsiniz diyorum.
Hemen şuradan bir tane fırsat ürünü veriyorum. L'Oreal Casting Boya 11.95 lira diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenler, Kale Market'in fırsat ürünleri hiçbir zaman bitmiyor. Her zaman bu ürünlerden yararlanabilirsiniz. Bu ürünlerden yararlanabilmek için ne yapıyorsunuz? Kale Market'e geliyorsunuz. Maalesef bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Saçımda ve makyajımda Riva Kuaför'e, kıyafetimde Çisem Butiğe, takılarımda Hürrem İç Giyim'e çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca siz sevgili izleyenler beni çok güzel takip ettiğiniz için ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.